Çocuklar, buralar çok fazla karıştı. Eşyaların düzeni kayboldu. Her yer balonlar, oyuncaklar, şişme havuzlar, deniz simitleri, aktivite masası. Bakın yani şurada bizim hava makinamız bile arkada kaldı. Balonların içinde kaldı. Yani bunları buradan kaldırmam lazım artık. Doğum günü bitti. Doğum günü partisi biteli bir hafta oldu. Hala daha buralarda balonlar duruyor. Bakın hiçbir şey olmadı balonlarımıza. Esra teyzemiz ne kadar sağlam bir balon yapmış bize. Sadece şurada bir tane parçası patladı bakın. Bunu da Yavuz Emre patlattı, biliyor musunuz? Bu balonları bahçeye taşıyalım diyorum. Fatih Selim'le Yusuf bahçede oyun oynuyorlardı. Onlara sesleneyim gelsinler, olur mu? Fatih Selim! Yusuf! Beni duymuyorlar galiba. Fatih Selim! Yusuf! Hadi gelin. Balonları taşıyacağız. Ya hala duymadılar beni. Nerede bu çocuklar? Şuradan camdan bakayım, dışarıdalar mı acaba? Görebiliyor musunuz? Futbol mu oynuyorlar? Ne yapıyorlar? Son defa sesleniyorum. Duymazlarsa gidip çağıracağım. Fatih Selim! Yusuf! Neredesiniz? Hadi gelin. Ah!
Ben geldim, duydum.
Geldiler bile. <laughs> Neredeydiniz? İki saattir size sesleniyorum.
Dışarıda, dışarıda bebekle oynuyorduk.
Duymadınız mı beni? Çocuklar burası çok karıştı ya. Şu balonları bahçeye taşıyalım mı hep beraber? Oo, hemen başladılar. Ne kadar hızlısınız çocuklar siz. Aferin ya, bravo size. Patlatmadan götürebilecek misiniz bakalım?
Eğil.
Kocaman gökkuşağımızı Yusuf'la Fatih Selim bahçeye taşıyor arkadaşlar. Bakın. Of of of, burada kapıdan geçecek mi? Patlamadan götürmelisiniz.
Fatih
Balonlarımızı bahçeye götürüyoruz arkadaşlar. Yusuf'la Fatih Selim bunları bahçeye taşıyacak, bütün balonları ama, tamam mı?
Ben terlikleri giyiyorum.
Terliklerinizi giyin, aferin size. Yerlere basmayın.
Yusuf, bunları indirmek bak.
Ay, hafif mi? Ağır mı çocuklar? Balonlar ağır mı?
Bir, Yusuf hemen al.
Zorlanıyor musunuz? Yardıma ihtiyacınız var mı?
Yapma.
Ben geldim, ben geldim.
Aa, üç kişi oldular.
Ya biz yaparız.
Onlar yapar babası, sen bırak, sen bırak, götürsünler onlar.
Yavuz Emre koş, yardım et abine.
Aferin benim çocuklarıma. Bak nereye koyalım biliyor musunuz? Tam ortaya koyabilirsiniz mesela. Ay çok güzel. Bahçeye ne kadar yakıştı balonlar, gördünüz mü?
Bak ne yapabiliriz biliyor musun?
Ay süper.
Salıncağa dayayabiliriz.
Aa Yusuf, bununla kale yapalım futbol oynamak için.
Salıncağa koyabiliriz Emre bak.
Olur mu?
Bak şöyle salıncağı alalım.
Baksana. Ne yapacak? Baban dur bakalım bir şey yapacak. Ah, balonun bir tanesi patladı arkadaşlar.
Aa, patladı.
Çimenlerden hemen patlamaya başladı. Ay çok güzel oldu.
Bebek nerede? Yusuf, Yavuz Emre nerede? <laughs> Yusuf, arabayla bunun altından geçebilir misin? Balonların altından. Balonları koyalım.
Hadi gel tutalım buradan.
Yusuf altından geçsin arabayla.
Ya en güzel şeyi ben yapmak.
Tamam, sen de yap. Sonra da sen yap. Tamam mı? Yusuf, biz buraya koyuyoruz, altından geç, tamam mı? Ortaya getirin, tam ortaya.
Gel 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 kaldır.
Kaldır kaldır kaldır. Harika bir fikir geldi aklıma.
E, geliyorum.
Gel bakalım. Gel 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 gel. Yusuf, nasıl geçeceksin? <laughs> Geçti bile.
Geçti.
Aldım.
Ah, şimdi de Yavuz Emre geçti. Şimdi Fatih Selim geçsin mi? Hadi.
Dur iki kere geçeyim Fatih Selim İçinden mi patlat?
Tamam, iki kere de Fatih Selim geçsin. Bir kere daha. Yusuf şimdi bir daha geçecek. Yavuz Emre sen oradan çekil. Çekil Yavuz Emre. Kaç. Evet. Evet Yusuf, hadi koş koş koş. Koş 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 koş. Evet. Ve ah ah olamaz. <laughs> Geçemedi.
Geçemedi.
Ve geçti.
Patlatmaya mı çalışıyoruz?
Sıra Fatih Selim'de.
Hadi geç sen şimdi.
Hadi gel bakalım, sen balonu tut Yusuf. Fatih Selim geçsin. Eğlenceli miydi?
Evet.
Çok güzeldi değil mi?
Ben,
Tut Yusuf, tut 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 hadi.
ben şuradan
Gel bakalım.
Düzelt. Düzelt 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 düzelt.
Köprü gibi tutun. Evet. Fatih Selim geliyor. Bakın. Gel Fatih Selim. Geliyor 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 geliyor. Oley! Fatih Selim neredeyse beni ezecektin. Tekrar dön bakalım. Bunu saymıyoruz.
o kadar o kadar hızlı gittim ki fren.
Bunu saymıyoruz. Kaçtım. Kaçtığım için videoyu çekemedim arkadaşlar. Yarım bırakmak zorunda kaldım. Yoksa <laughs> ezilecektim neredeyse.
O kadar hızlı gittim ki frene basacakken çarpacak.
Evet. Frene basacaktın ama neredeyse basamıyordun.
Fatih oradan başlama. Doğru düzgün hemen yanından.
Hadi gel bakalım. Bekliyoruz şimdi. Bak bu sefer anneni unutma, tamam mı?
Tamam.
Buradayım bak.
Fatih oradan ta en geriden başlama.
Hadi bir daha. Görüyor musun Yavuz Emre abin geliyor. Yavaş gel bak, tamam mı?
Yanında ne bekliyor ya?
<laughs> Yavuz Emre de burada. <laughs> Hani nerede abisi? Gel abisi, gel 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 gel. Gel abisi, gel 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 gel.
Sen gel. Düzelecek o.
Ah.
Bir dakika yanında ne var?
Gel hadi, tamam gitti Yavuz Emre. Fatih Selim geliyor.
El freni.
Ta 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 ta.
El
Geçti.
Gördüğünüz gibi geçti. Tekrar dön. Bir daha buradan geç Fatih Selim. Bir de buradan geç. Bak şu şuradan geç. Karşıdan gelme, buradan git.
Dön annenin tarafa.
Dön bakalım. Dön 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 dön.
Oradan gaza basacağım.
Hadi şimdi oradan gaza bas, hızlı bir şekilde git. Geliyor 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 Fatih Selim.
Buradan tamamen gaza basacağım.
Bakalım nasıl gidecek. Hadi Fatih Selim abisi, bekliyoruz seni.
Geriye git.
Bakalım nasıl geçeceksin.
Tamam geçerken.
Geçerken evet eğil. Evet, ta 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 tam. Çok güzel geçti. Sıra Yusuf'ta. Evet hadi Yusuf, sıra sende.
Bakalım Yusuf nasıl geçecek?
Aklıma bir şey geldi.
Fatih Selim konvoy yapın, sen de öbür arabayla geç.
Hayır, aklıma bir şey geldi.
Ne geldi?
E, yarısını Yusuf patlatacak arabayla.
Aa!
Ne?
Arabayla patlatacakmışsınız.
Hadi geçin hadi.
Üstünden mi geç?
Evet.
Fatih tut bir.
Tut bir. Bir dakika. Bebek var burada. Bir dakika durun.
Hayır, yerden yapacağız tabii.
Şimdi bir kere daha geçsin Yusuf. Hadi.
Bak bebek orada.
Yusuf geliyor.
Yerden.
Geliyor geliyor Yusuf. Ve bravo Yusuf'a. Hadi Yusuf tekrar gel.
Yavuz Emre de geçti.
<laughs> Yavuz Emre de kendi kendine yürüyerek geçiyor. Hadi bakalım Yusuf gelsin, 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 gelsin Yusuf gelsin.
Bebek var.
<laughs> Köprüden bebek geçti. Yusuf kaçtın mı? <laughs> Hazırlanıyor şu anda. Hadi dön bakalım.
Bebek var.
Dön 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 dön.
Gel buraya Yavuz Emre gel.
Yavuz Emre kaç köprünün altından sen.
Yavuz Emre gel.
Kaç. Kaç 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 gel. Gel annenin yanına sen.
Gel.
Abi geçsin hadi. Gel. Gel gel. Yusuf gitti çabuk. Yusuf çabuk ol. <laughs> Yine geliyor. <laughs> Bakalım nasıl geçecek şimdi. Tekrar, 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 tekrar geçiyoruz.
Hadi geç Yavuz, bebek yok.
Bebek yokken geç ama var.
Gel, geçti bebek geldi.
<laughs> Bebek yine geldi. <laughs> Kaçsana oradan çocuk. Minnoş kaç oradan. <laughs>
Gel babacığım gel gel.
Onu it.
Yavuz Emre gel.
Gel.
Hadi gel sen.
Gel gel oğlum.
Gel tut babanın yanından tut. Babası kucağına al onu hadi.
Gel.
Al kucağına babası. Ve Yusuf geliyor.
Ben nasıl geçtim?
Geliyor. Yusuf bekle. <laughs> Köprü devrildi. Evet. Oley. Süperdi.
Demedim.
Süperdi.
Düşemedim.
Yetişemedin mi?
Düşecekti, düşemedi.
Düşmedin.
Düşemedim böyle iki teker üstünde.
Hadi şimdi buradan geç Yusuf böyle.
Hayır.
Dikkat dik dik kaldır
Bak
Gel bakalım.
arabaya.
bak benim dediğim şey buradan böyle gidecek.
Tamam, onu biraz sonra, daha köprümüzün altından geçmemiz bitmedi. Yusuf tekrar geçiyor köprüden, gökkuşağının altından. Oley! Kaldırmayın ama, kaldırınca olmuyor. Kaldırmadan geçsin. Geçebilecek misin Yusuf tekrar? Hadi koyun yere.
Geçerim.
Koy babacığım yere.
Haydi bakalım. Ama köprüyü bozuyorsunuz, düzgün tutun.
Geliyorum.
Geç. Aferin sana. Bravo Yusuf. Çok güzel geçtin. Şimdi ne yapıyoruz? Fatih Selim'le Yusuf konvoy yapıp geçiyorlar. Ben tutuyorum, tamam mı?